Merhabalar arkadaşlar.
Bugün Metel Metal'den kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar.
Kaldığımız yer Metal'e yeni başlıyoruz.
Ha. Artık oyunları kaldığımız yerden diye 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 alıştım arkadaşlar. Metal oynuyoruz bu. Şöyle. Ne yapacağım?
Uykum var senin yüzünden şu anda çok yorgunum.
Bu arada
Kendisi biraz gıcıktır arkadaşlar. Ee, o yüzden beni her sabah kaldırmaya bayılır. Çok sinirim bozuluyor.
arkadaşlar ben yerden maymuncuk gibi bir şey buldum da anahtar gibi. Bunda ne yapacağız acaba?
Şurayı açmayı dene. Aa, tekte bu.
Yalnız.
I have to leave this fucking place.
Bak mı dedi?
Hmm.
Küfür etme lan, videodayız. Lan deme lan, babam kızıyor lan.
Şimdi ne yapacağız? Burada ampul var lan Schoolboy'daki. Çekmece var.
Şu ne? Harita gibi bir şey var ya.
Aa, çekiç var lan, hamur. Hamur. Aldık.
Ne yapacağız?
Bilmem ki. Buraya mı kaçacağız? Lan yanlışlıkla tabloyu elime aldım.
Bir şeyle...
Tabloyu daha geri nasıl koyacağız? Ha, koydum.
Şu ne? Arkana baksana bir. Ay, bak git git masaya git masaya masaya. Dön. Bu ne?
Bilmem ki. Garip garip şeyler var. Zil var burada. Burada dokuz yazıyor.
Dokuz.
Bu ne? Lucky Box. Oğlum bu bir şey yapacağız bununla.
Çekiçle vursana bir.
Bunu da açmayı deneyeyim.
Ay. Olmadı.
Olmuyor mu?
Olmuyor.
O zaman
İp var ya, dur bir çeksene, bir şey mi var orada?
bu ne? Da yazıyor.
Kuzey doğu batı diyor.
Aa, anahtar. Ne yapacağız bunu?
Çekiçle kır.
Çıkış mı? Denesem mi?
Tabii.
What's that noise?
Lan.
Gir kafese, hiçbir şey olmamış gibi gir kafese.
Ne yapacağız ki? Kafese nasıl gir?
Kafese gir. Kapat.
Yok ya.
Bir şey bırakmadım değil mi ortada?
Yok yok hadi. Ama şunu fark edecek ha. Ben sana söyleyeyim.
Huh? Well, wait a second.
Ya yok burada bir şey ya.
Bir şey yok. Rüya gördüm. Hayal hayal.
Sus.
Something's wrong.
Yok ya yok. Hiçbir şey yok.
Burada bir gariplik var diyor.
Goddamn imagination.
Ha, hayal dünya.
Evet, hayal dünya, evet. Açık kalsın.
Şimdi bu anahtarla bu kasayı aç, açma, açabilir miyiz acaba? Gelsin mi?
Ha.
Aa! Burada bu anahtarı ne yapacağız oğlum biz?
Bant. Ya, dur etrafına bak bir yere bak bir. Ah! Şunu bantlayacak mıyız?
Yok ya, ne alakası?
Yerdeki ya kablo kablo dene.
Oğlum ne alakası var?
Dene.
Dur bir dakika. Aa, mavi kablo kesik lan. Bir dakika lan. Elektrik yok diyor. Elektriği açtım ama kablodan harbi lan şuradan batmayacağım ben, dur. Aa batmadık.
Oldu.
Ya oğlum nasıl ben nasıl biliyorum lan sen bunları oynadın mı yoksa?
Yani birkaç video izlemiş olabilirim. Ama şu harita gibi şeyde bu ne dediğinde of sıkıcı dedim. Gittim.
Arkadaşlar bakın fark ettiyseniz burada şifreler yazıyor. dokuz, iki, beş ve yedi. Bir de fark ettiyseniz ben şu alta baktım ya. Burada altta şifre. Burada da ne yapayım lan?
Bir dakika.
Arkadaşlar bakın bu altta şurada şifre yazıyor. Burada da e, kuzey, güney, batı falan yap yazıyor. Doğu falan. Arkadaşlar acaba bakın şöyle mi diyorum ben? Bunun sıralışına göre mesela mesela <clears throat> diyelim ilk başta West var. West'i bulup mesela diyelim sallıyorum. Şöyle diyelim West diyelim beş. Bu şifreyi ilk beşi mi yazacağız yani?
Getirdim. Defter getirdim.
Bilmiyorum yani.
Lazım olursa diye kitap ve defter, ay kalem getirdim.
Arkadaşlar biz buna
Defter ve kalem.
Arkadaşlar biz buna bir bakıp gelelim ya. Arkadaşlar buldum. Şimdi ben söyleyeceğim kodu yaz, tamam mı? Bir dakika. Şifre ne? Yazsana şifreyi. North.
He?
Şunları yaz.
Ver ya.
Dur.
Arkadaşlar bir bok bildiği yok.
No.
Baksana tek harf tek harf yazıyor.
West.
East.
East. Dur. Yanlış yaptım galiba. S. T.
Şükürler olsun ya. Arkadaşlar.
North.
Şimdi North beş. beş yaz buraya. beş şifre beş. beş bir dakika. beş yedi. Bir dakika. beş yedi iki dokuz.
elli yedi yirmi dokuz.
Yazıyorum. elli yedi yirmi dokuz. Aa.
Doğru.
Door open. Aa, kapı açıldı lan. Tamam. Şimdi ne yapacağız lan biz burada?
Üst kata bak. Bir şeyler biliyorum. Üst kata bak. Hayır. Kapıda.
God damn it.
Kapat kapı.
Aa!
Aa, kapatmadın. Şey kapatmadın lan tuşu.
Ne korktun lan.
Lan adam öldürsün mü istiyorsun?
<laughs> Kapatmadı tuşu.
Hı?
Aa, geliyor. Geliyor güzelim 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 ecelim. Güzelim. Yok.
Well, wait a second.
Aa,
Burada bir şeyler yine geliyor. Burada bir şeyler oluyor.
Something's wrong.
Şeyi açık mı bıraktın?
Hayır ya.
Goddamn imagination.
Goddamn imagine.
Ay. Ver. Sen yine şey seçmişsin ha büyük baba.
Hı hı. Büyük baba daha korkunç.
Tamam. Şimdi yere bak, bir şey var yerde.
Bunu ben nereye koyacağımızı biliyorum. Görmüştüm.
Onunla ne yapacaksın biliyor musun? Şurayı açacaksın.
Hı hı.
Şu kilit ah.
Lan tornavida var yerde.
Ah, onunla da tuvaleti açacaksın. Hah, onunla da lavabo.
Hı. Oo sen biliyorsun.
Hah, onunla da lavabonun içi.
Aynen aynen. Dur bir. Aha.
O haritaya koyacaksın galiba. <laughs>
Zümra.
Çok açık değil mi? <laughs> Tamam. Yap, normal oyna.
Ne normal oyna.
Tamam yap. Al. Ne yapacaksın onu? Bak bunu bilmiyorum gerçekten. Ne yapacaksın onu? <laughs> Kafamıza mı saklayacaksın?
Ben biliyorum.
Who's making that noise?
Dart biraz.
Kapatmadın.
Kapım açık kalsa bir şey der mi?
Der. Salak mısın?
Ha, evet salam. Salamım ben.
Ne? Elindekini kapat.
Aa Noel Baba hediye verdi. Şimdi gidecek. Aa yapacaklar.
Huh?
Aa.
Well, wait a second.
Second.
Something's wrong.
Something's wrong here.
Goddamn action.
Goddamn imagination.
O. Noel Baba. Tövbe estağfurullah ya Rabbim, ne diyorum ya.
Ne diyorsun lan?
Tövbe estağfurullah ya.
Bir de bu ya. Lan.
Orayı um,
Ha biliyorum bunları anlattı, anlatıyor.
ah!
<laughs>
<laughs> Sansür koydu. E, ne yapacağız şimdi? Kapı ko- Aa şey asansör kolu
Bu da adamda galiba. Şimdi arkadaşlar bize asansör kolu lazım.
ve sopa.
Hı hı, sadece asansör kolu.
Hayır ya, kapı sopası.
Aa, şuraya bakmadık.
Heh. Ha evet, bir de kapı sopası lazım, doğru. O olmazsa gelir öper bizi vallahi. Oyunu az çok biliyorum arkadaşlar.
Orada değil, dolaplara bak. Dolapları unuttun.
Tamam ya.
Ha, pardon. Açsana şu dolabı bir. Fışırdayacak Allah.
Neler?
Bir lavaboya akıttığı sular. Tövbe tövbe.
Arkadaşlar o tahtayı biz nereden bulacağız? Hı? Var mı bir fikrin?
Yerdeki tahtalardan biri olabilir mi? Şuraya baksana bir. Dön arkana. Dön. İlerle. Dön şu tarafa. Şu tarafa. Yatağın oraya bak. Ha, yokmuş.
Lan.
Nereden bulacağız lan?
Yapmadığımız bir şey mi var?
Yok. Açtık. Yap. Adama bak. Ah. Bir. Şu mu? Ne?
Dur dur ya, yapmadığımız bir şey oldu galiba. Hı?
Hayır ya. Ne yapmadık da biz?
Şu duvarı kırabilirim.
Aa bak. Onunla bir şey yapacağız ama ne?
Neyle? Bununla mı?
Ay bununla.
Oğlum bununla duvarı kırdık ya.
Hangi duvar? Ha pardon. Yoksa bak bu var ya.
Hı.
Etraftan bir tane odun mu kıracağız onu?
Aa, buradaymış. Tepede.
Tövbe. Kafanız.
Ya oraya koyulmaz ama ya.
Onu tak şimdi. Tak. Koy. Şimdi as hayır. Asansörü aç.
Shit. Who's making that noise?
Asansör geliyor. Biz eve gidiyor. Anamızı seviyor. Ne oluyor ne oluyor bir bilsen yok.
Come on, hurry up.
Come on, hurry up. Kapıyı açamayacak salak.
Open the door right now.
Bak ne kadar söyleyeyim. Gel lan. Ha, öyle geçebilir. Açtı. Aç.
Where are you?
Çok geç, çok geç. Asansörü geri çağırıyormuş. <laughs>
God damn you!
Çatlanma. Hadi.
Götünüz. Neyse. <clears throat>
İniyoruz hala. Ne yapacağız lan? Aha. Bir şey oldu arkadaşlar.
Ha?
Ama anlamadım. Vallahi kadını da kurtardık, kaçtık evden. Arkadaşlar şu an evden kaçtık harbiden. Adam da göt oldu. Bir şey oldu.
Tövbe estağfurullah.
<laughs> Arkadaşlar oyun çok güzeldi.
Öyle demeyelim.
Oynamak istiyorsanız oynamak istiyorsanız zaten açıklamaya oyunun ismini koyacağım.
Oynayabilirsiniz. Linkini bırakıyorum. Öyle denir.
Tamam, ben linkini koymuyorum ama oyunun ismini yazıyorum direkt.
Aa.
Ne kadar Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bye bye.